Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâle Allah azze ve celle fi kitâbi kerim. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâle rabbukum ud'ûni estecib lekum. İnnellezîne yestekbirûne an ibadeti seyedhulûne cehenneme dâhirin. Sadakallahu azim. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimuşşan'da buyuruyor ki ve kâle dedi Rabbiniz, Rabbukum Rabbiniz ud'uni bana dua edin. Estecib leküm sizin için kabul edeyim. Ey kullarım bana benden isteyin. Kabul edeceğim duanızı. İnnellezîne o kimse yestekbirûne an ibadeti bana el açmaktan, dua etmekten kibredenler, kibir olanlar seyedhulûne cehenneme dahi. Cehenneme zelil ve hakir olarak gireceklerdir ama. Ha. Burada Cenab-ı Hak dua yolunu bizlere açmıştır. Sıkıntı veriyor, dert veriyor, keder veriyor ama dua kapısını da açmıştır. Evet, şimdi inşallah bununla ilgili olarak hadis-i şeriflerle var olan duaları bu akşam inşallah zikredeceğiz. Evet. An Enes'in enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Merre bi a'rabiyyin. Peygamber Efendimiz aleyhisselam bir bedevinin yanına uğradı. Ve yed'u fi salati. Bu bedevi namaz kılıyor ama namazda dua ediyor. Namazda. Yani demek ki tahiyyat okudu, salli barik okudu. Hani Rabbena okuyoruz. Bu şöyle bir dua yapıyordu. Ve yekulu. Bedevi ya. Yani bedevi fazla böyle ilmi yok ama gönlünden geçen bir dua ediyor. Allah Resulü bunun bu duasını işitti ve bize de ulaştı bu dua şimdi. Ne diyor? Ya men la terahul uyun. Ey gözlerin kendisini göremediği Allah'ım. Ya men la terahul uyun. Ve la tuhalituhu zunun. Zanların varlığına dair hiçbir zanın karışmadığı. Hiçbir zanın karışmadığı. Filan şey var mı yok mu? Allah'ın varlığı konusunda evet hiçbir zan, şüphenin kendisine karışmadığı Allah'ım. Ve la yasiful vasifun. Anlatanların kendisini tam hakkıyla anlatamayacağı ey Allah'ım. Ve la tugayyiruhul havadis. Hadiselerin kendisini değiştiremeyeceği. Ondan başka her şey hadise değiştiriyor. Geceler, gündüzler, yaşam bizi değiştiriyor. Yaşlanıyoruz, saçımız, sakalımız dağılıyor. Ve la yakşe devair. Zamanın belalarından korkmayan, ya'lemu bilen, mesakile cibal, dağların ağırlıklarını, Allah bütün dünyadaki dağların ağırlıklarını bilen ve mekayilel bihar, denizlerdeki suların kaç trilyon mu, katrilyon mu metreküp olduğunu bilen Allah'ım ve adede katel emtar, Yağmurların evet tanesini, yeryüzüne düşen yağmurların adedini, sayısını bilen ve adede verakil eşcar, ağaçlardaki yaprakların sayısını bilen ve adde ma azleme aleyhi leylü, gece neleri barındırmışsa ve eştekarine gündüz neleri aydınlatmışsa, içine neleri almışsa onların sayısını bilen ve la tuvari semaun semaen, yedi kat sema vardır. Hiçbir sema diğer semayı kendisinden gizleyemeyen ve la erdun erdan, yerde diğer yeri kendisinden gizleyemeyen ve la bahru ma fi kahrihi, yine denizler de dibindekini kendisinden gizleyemeyen. Ama şimdi biz baksa deniz dibinde ne var bilemiyorsun. Ve la cebelun ma fi ve'ari, dağlar da dibinde, dağın dibinde, içinde neler varsa Allah kendisinden gizleyemeyen Allah'ım. Bu böyle Mevla'yı vasfetti bu şekilde. Şimdi isteyecek. Demek ki Mevla'yı çok güzel vasıflamak lazım. Şu dua yaptı. Biz de bu dua yapacağız. Bu duayı okuyalım. Şöyle diyelim. Allahümme ceal, Ya Rabbi ver, hayra umurina. Umuri o kendisi söylüyor mufret. Ya Rabbi ömrümün en hayırlısını yap. Ahirehu en sonu. En son. İnsan hakikaten hayırlı yaşamıştır. İyi güzel yaşamış ama sonu hayırlı olmadı. Yok. Allahümme ceal hayra umuri ahirehu. Biz bunu cemi yapalım. Allahümme ceal hayra umurina ahirehu. Ya Rabbi ömrümüzü evet en sonunu en hayırlı eyle. En hayırlısı eyle ömrümüzün en sonunu, ömrümüzün sonunu, yaşamımızın sonunu hayırlı eyle. Amin. Ve hayre e'malina havatime. Hayır ameli dedi. Hayre a'mal havatime. Amellerimizin de en hayırlısını en sonu eyle. En sonu olan amelimiz en hayırlı amelimiz olsun. İnsan güzel amel eder ama Allah sonunda kötü amel eder. Ya Rabbi amellerimizin en hayırlısını en son onunla amelimizi bitir ya Rabbi. Ve hayır eyyâmena, günlerimizin en hayırlısını da yap. Yevme enel kâkefi, el kâke dedi, sana kavuştuğumuz gün. Ya Rabbi en hayırlı günümüzü sana kavuştuğumuz gün eyle diye dua edince Efendimiz Aleyhisselam diyor, evet bir adam görevlendirdi Bedevi için. Dedi ki şu adam yine dedi ki namazını bitirince onu bana getir. Ve adam namazı bitirdi. Ondan sonra Efendimiz'e getirdi onu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona altın madenleri vardı. Altın madenlerinden bir parça altın vardı yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz evet geldi Bedevi'ye bu altını hibe etti. Allah Allah. Ve kâle mimmen ente ya Rabbi? Ey Bedevi kimlerdensin dedi. Kâle min Beni Amir. Beni Amir'denim dedi.
Kale hel tedri lime vehebte leke hazreti, bu altın sana niye vereyim biliyor musun? Kale lirrahmi beyna ve beyneke. Arada aramızda bir akrabalık var. Bilmediğimden ben bilmiyorum belki ama bir akrabalık bağından dolayı vermişsin. Kale inne lirrahmi hakkan. Evet doğru söylüyorsun. Yani akrabalığın bir hakkı vardır. Vardır ama velakin vehebtü leke ezzebe bi husni senaike alallahi teala. Bu altın madenini sana Allah Teala çok güzel şekilde övdüğünden dolayı hibe ettim diyor. Allah Teala bizleri bu duaya layık eylesin. Ne diyeceğiz? Ya Rabbi, Ya Rabbi bizlerin de evet ömrümüzü sonunu hayırlı eyle. Ya amellerimizin sonunu en hayırlı amel eyle ve sana kavuştuğumuz günü en hayırlı günümüz eyle. Allah'ım böyle etsin inşallah. Evet, diğer duaya geçelim. Hani Ali radıyallahu anh Hazreti Ali Efendimiz rivayet ediyor. Enne mükateben, bir mükatep köle. O zaman kölelik vardı. Borçlanmış. Şu kadar para getirirsen efendisi onu azat edecek. Bugün artık bunu genişletelim. Borçlu insanlar ev almıştır, evlenmiştir. Câehu Efendimiz geldi fekale inni kad acestu an kitabeti. Ya Resulallah ben borcumu ödeyemiyorum. Bundan acizim. Fe'ayni bana yardım et. Yardım istedi ondan değil mi? Kale efendim buyuruyor. Ela uallimuke kelimatin, sana bir takım sözler öğreteceğim. Allemenihinne Resulullah. Onlar da bana evet Allah'ın elçisi öğretti. Yani Cebrail öğretti. Cebrail'in bana öğretmiş olduğu bir takım kelimeleri öğreteceğim. Bunları yaparsan üzerinde bir borç kalmaz. Evet neydi o? Levkâne aleyke mislu cebeli sıbrin, Sıbır Dağı vardı Yemen'de. Borç o Sıbır Dağı kadar evet borcun olsa deynen eddahullahu anke, Allah onları sana adına ödeyecek, ödeme imkanı verecek. Kale şu duayı yap dedi. Kul söyle bakayım. Allahümme ekfini bi halalike an haramik ve agni bi fadlike ammen sivak. Bunu namazın akabinde hep yapalım, bırakmayalım. Allahümme ekfini bi halalike an haramik ve agnini bi fadlike ammen sivak. Allahümme ya Allah'ım ikfini, bana yet ya Rabbi. Kifayet eyle. Bi halalike halalin ile an haramik. Ya Rabbi haramından değil de ya Rabbi haramdan uzak edip helal ile, helal rızık ile bana kifayet eyle. Ve agnini ya Rabbi beni zengin eyle. Bi fadlike fazlı kereminle ammen sivake senden gayrisinden. Ya Rabbi senden başkasına beni muhtaç eyleme. Ya Rabbi lütfunla, kereminle, fazlınla beni senden başkasına muhtaç eyleme, beni gani eyle. Bu duayı da inşallah yine virtlerimiz arasına koyalım, yapalım.
Aslında duaları terk ediyoruz. Evet. Diğer bir şeye geçelim. Başka bir daha rivayet var. O da şudur. Kullahümme malikel mulki tu'til mulke men teşâ ve tenzu'ul mulke men teşâ ve tu'izzu men teşâ ve tuzillu men teşâ bi hayr inneke alâ kulli şeyin kadir. Tulcile finnâr ve tunâr fil leyl. Evet, tuhricul hayye minel meyti ve tuhricul meyyite minel hayy ve terzuku men teşâ bi gayri hesab. Bunu Kur'an-ı Kerim'e bakarız. Buraya kadar okuyacağız. Ve terzuku men teşâ bi gayri hesaptan sonra şu dua yapacağız. Rahmane dünya ve ahire. Ey dünya ve ahiretin Rahmanı Allah'ım ve Rahimehuma, onların merhamet edicisi, Rahman sıfatına sahip olan Allah'ım. Tuğti men teşâ minhuma, dünyada ahirete dilediğine verirsin. Ve temne mente dilediğinden men edersin. İrhamni ya Rabbi, bana merhamet eyle, rahmeten öyle merhamet eyle ki tugnini, beni kifayetsiz kılacak biha rahmet ile kılacaksın. An rahmetin min senden başkasının merhametine muhtaç etmeyecek şekilde Ya Rabbi bana rahmetinle muamele eyle. Ne güzel değil mi? İrhamni rahmeten, yani bana öyle bir acı ki tugnini, sen beni kifayetsiz bırakıyorsun. Evet, biha o rahmet ile an rahmetin sivak, senden başkasının merhametine beni Ya Rabbi muhtaç eyleme. Evet. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sahabe, ashab-ı sufa, tabi onların yemekleri içecekleri yoktur. Fakir fukara hepsi. Yiyecekleri yoktu. Bir gün geçti üzerine yiyecek yok. İki gün geçti yiyecek yok. Sahabeden birkaç kişi, 3-5 kişiyi Medine'nin uzak mahallelerine gönderdi. Gidin bakalım sadaka, zekat toplayabilir misiniz? Bak bu çok önemli. Yani hayır sahipleri bunu duysunlar. Ve gitti. Dolaştılar, geldiler. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bunu gören Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Ya Rabbi dedi, kullarını benim elime bırakma dedi. Ben de acizim dedi. Ben acizim. Onları ben kifayet edemiyorum. Ya Rabbi kullarını kendi ellerinde bırakma. Onlar da aciz. Ya Rabbi kullarını kulların elinde bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi diye dua etti. Dua etti. Onun için Ya Rabbi bizi senden başkasına muhtaç eyleme. Ama tabii ki kullar birbirine yardım edecekler. Mevla gönderecek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Hazreti Ömer Efendimiz'e bir para veriyor. Sadaka veriyor. Hazreti Ömer, ya Resulallah ben zenginim dedi, bana sadaka olmaz. Ya Ömer sen istisraf etmeden, göz dikmeden, tamah etmeden bir şeye, birine malına, parasına, şuna buna göz dikmeden sana bir şey verilirse o direkt Allah'tan sana gelmiştir. Al. Eğer ihtiyacın varsa kullan, ihtiyacın yoksa tasadduk edersin. Evet, tasadduk edersin. Allah Teala tarafından bizleri gani eylesin.
Diğer bir duamız var. İnşallah bunu da evet yapacağız. Han Osman ibn Huneyf'in, Osman bin Huneyf sahabe. Diyor ki enne raculen, bir adam darirel basar, göz ağrısı olan, gözü pek biraz görmeyen, anadan doğma kör değil. Sonradan gözlerinden bir tanesi rahatsız görmeyen birisi geldi. Etene sellem fekale udullaha, ya Resulallah dua et Allah'a en yuafiyeni, bana afiyet versin. İyileşeyim. Gözüm iyi değil. Kale in şi'te de'avtu, istersen dua edeyim. Hemen iyileşirsin. Ve in şi'te saberte, istersen dua etmeyin ve sabret de Allah Teala cennete çok sana karşılığını verecek. Feve hayrun lek. Bu senin için daha hayırlıdır. Dedi. Ha bak dua etmeyeyim dedi. Ama edersem kabul. Kale fed'u dedi ya. Dua et Allah Teala. Kale femerehu en yetevalla'a. O zaman dedi emretti abdest almasını. Feyhusne vudu, ama güzel bir abdest al dedi. Ve yed'u bihade, şu duayı yap dedi ondan sonra. 2 rekat namaz kıl ve şu duayı yap. Ne dedi? Allahümme inni es'eluke, ey Allah'ım ben senden istiyorum. Ve teveccehu ileyke, sana yöneliyorum. Teveccüh yöneliyorum. Neyle yöneliyorum? Ey bu hadis bak Tirmizi hadis-i şerifidir. Allah ile kul arasında diyorsun ya. Peygamberdir. Ara mı sayılır o? Engel mi sayılır? Masiva mıdır? Ya Rabbi eteveccüh ileyke, sana yöneliyorum. Bi nebiyyike, peygamberin ile, Muhammedin, Muhammed ile, Nebi rahmeti, rahmet peygamberin Muhammed ile sana ben yöneldim. Evet. İnni, şimdi duanın ikinci kısmına geçiyoruz. İnni ben teveccehtu, yöneldim. Evet. Bike, seninle ya Muhammed. Allah böyle de ha, ey Muhammed. Şimdi seninle yöneldim. İlâ Rabbi, Rabbime. Şimdi seni vesile ettim Rabbime. Evet. Fi haceti hadihi. O anda ihtiyacımız neyse onun niyeti alacağız. Bu dua yaparken şu ihtiyacım, şu hacetim hakkında ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, seninle de Rabbime teveccüh ettim, yöneldim. Seninle yöneldim. Araya onu koyuyorsun. Litukza li, şu ihtiyacım görülsün için, şu ihtiyacım görülmesi için ve seninle Rabbime yöneldim. Allahümme ey Allah feşeffi'hu fiyye. O Muhammed Mustafa'yı benim hakkımda şefaatçi eyle diye dua et dedi ona. Şimdi hadis-i bu kadar. Sonra olayı tam anlamamız için birisi Hazreti Osman Efendimizin, Emir-i Müminin ya yanına girecek bir türlü Hazreti Osman Efendi bakmıyor, yanına giremiyor, yanına girse ya neyin var neyin yok demiyor, ona ihtiyacı var. Emir-i Müminin. Yani durumu zengin Hazreti Osman Efendimiz. Ya adam bir gün, iki gün, üç gün, 5 gün hepten bunaldı. Neyse yani Emir-i Müminin kapısına ayrıldı. Osman bin Huneyf'e rastladı. Şikayette bulundu ya. Dedi böyle böyle ya. Hiç bakmıyor bana dedi ya. Anlatıyorum dinlemiyor beni. Tirmizi Tuhfet-i Ahvezi'de geçiyor. Osman bin Huneyf dedi ona ki sana bir şey öğreteyim. Sen şimdi git dedi bir abdest al. 2 rekat namaz kıl. Ve şu dua yap. Allahümme inni eselüke ve teveccüh ileyke bi nebike Muhammedin nebi rahme. Ve duanın devamını oku. Adam gitti, itikad etti, abdest aldı, namaz kıldı. Şimdi girdi de Hazreti Osman yanına. Allah Allah. Kapıcılar var. Hazreti Osman gel bakayım dedi, gel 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 dedi. Adamı çağırdı. Ya var mı bir ihtiyacın dedi ya. Var mı bir ihtiyacın söyle. Daha kendisi bir şey demeden. O da zannetti ki Osman bin Huneyf hani Hazreti Osman'a durumu anlatmış. Öyle zannetti. Şaşırdı çünkü. İhtiyacını söyledi. Dedi ona ki ya dedi ya bu kadar geldim de hiç ihtiyacıma bakma. Ya nereye geldim ben dedi bilmiyorum dedi. Bilmiyorum dedi. Ve ihtiyacını gördü. Osman bin Huneyf'e dedi ki ya sen mi söyledin ona? Yok dedi ya. Ya dedi ihtiyacım yok. Daha önce ben adam hiç bakmadı, sormadı, etmedi. Şimdi söylemediğim halde kendisi dedi ihtiyacım var mı göreyim dedi. Ya Erhamer Rahmi, Ya Erhamer Rahmi, duayla sana yönelen kullarından eyle. Habibinle sana müteveccih olan kullarına eyle. İsteyip de becerebilen, alabilen, evet kullarına eyle. Mahruminden, merdudinden olmaktan muhafaza eyle. Son duamızı da yapıyoruz inşallah. Bunu da inşallah elimizden düşürmeyeceğiz, dilimizden düşürmeyeceğiz. Evet. Abdullah İbni Mesud rivayet ediyor. Kâle Resulullah sellem, mâ sâbe ahaden. Bir kimseye isabet etmedi. Kattu asla. Hemmun. Hem ne demek ya? Dert, keder, sıkıntı, hepsi var. Tasa, üzüntü isabet etmez. Ve la hazenun, bir üzüntü başına gelmez. Fekale derse, hani illa gelirse diyecek yani. Allahümme inni abduke. Ya ben senin kulunum. İbnu abdike, kulunun oğlunun oğluyum. İbnu emetike veyahut da senin Kullarından birinin oğluyum. Ya kadının oğlusun ya erkeğin oğlu. Böyle diyecek. Nasiyeti biyedike, benim ya Rabbi kaderim senin elindedir. Alın saçım elindedir ya Rabbi. Mâzin fiyye hukmuk. Senin hükmün benim hakkımda geçerlidir. Adlün fiyye kazâuk. Benim hakkımdaki kazan, kader yazmışsın. Kaza meydana gelmesi. Benim hakkımdaki kazan da adildir. Adildir. Ya Rabbi. Es'elüke. Senden istiyorum bikülli ismin. Her ismin. Es'elüke senden istiyorum bikülli ismin ki huveleke, o sana aittir. Ya Rabbi sana ait olan bütün isimlerinin hürmetine senden istiyorum. Bak. Öyle isimler ki semmeyte bihi nefseke. O isimlerle kendini isimlendirdin. Allah'tan Esma-ül Hüsna 99. Daha binlerce var ya. Biz bilmiyoruz. Ya Rabbi bütün hangi isimlerle kendini isimlendirdiysen onların hürmetine senden istiyorum. Bir. Ev allemte ahaden min halkike veyahut da o isimleri mahlukatından birine öğrettin. Herhangi birine öğrettin. Yani dedin ki şu ismimle kim benden bir şey isterse vereceğim. Yani o ismin hürmetine senden istiyorum. Mahlukatından birini öğretmişsin. Ama ben bilmiyorum. O ismin hürmetini istiyorum. 3. Ev enzeltehu fi kitabike veyahut da o ismi kitaplarına indirdin. 104 kitapta. Ama bilmiyorum hangisi. O ismin hürmetine senden istiyorum. Veyahut da ev isteserte bihi veyahut da o ismi Ya Rabbi tercih ettin, sakladın. Fi ilmil gaybi, gayb ilminde indeki yanında. Allah Allah. Ya bir şey kalmadı ki. Yani veyahut da o ismi kendi yanına sakladın. Kimseye öğretmedin. Kitaplara indirmedin. Şu isimle, hani bazen bir isim rakam tutarsa kendine sen biliyorsun. O rakam kim derse vereceğim dersin. Misal. Ya Rabbi kimseye öğretmediğin o ismin yanında sakladığın ama şu isimli dediğin o ismin hürmetine senden istiyorum. Mevla vermez mi ya? Bu gönülden yakın üzere istesek ben tavafta hep bu duayı yapardım. Ne istiyoruz şimdi? En tec'alel Kur'ane rabi'a kalbi. Biz bu rabi'a kulubina diyelim. Ya Rabbi Kur'an'ı kalplerimizin ilkbaharı eyle. Elhamdülillah çiçek açmış. Kalplerimizin. Ne demek Kur'an okuyorsun, onu amel ediyorsun, namaz kılıyorsun, oruç tutuyorsun. Sanki sende çiçek açmış bütün Kur'an'daki güzellikler. Ve nure sudurina, Ya Rabbi sadri demiş. Münferid yoksa öyle okuruz. Ya Rabbi Kur'an-ı Kerim'i kalplerimizin nuru eyle. Sinelerimizin nuru eyle. Evet.
Ve celâe huzni ve celâe ehzânina ve üzüntülerimizin cilası eyle. Ya Rabbi ve zehabe hemmi humumina. Ya Rabbi kederlerimizin, sıkıntılarımızdan gitmesine vesile eyle. Ya Rabbi sıkıntılarımızdan gider, üzüntülerimizi gider, kalplerimizi nurlandır. Kur'an'ı bizim kalplerimizi ilkbaharı eyle desin. İlla başına bir sıkıntı geldi bu dua yaparsa ezheballahu ammehu ve hüznü, Allah-u Teala onun sıkıntısını, kederini, hüznünü giderecek. Ve ebdelehu, ona verecek mekânehu, bunun yerine ferahan bir ferah verecek. Hadi bakalım şimdi. Dua edin bana kabul edin. Aha dua. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem demiş. Sen daha başka nereye gidiyorsun ya? Ne cincisi ya? He, ne hurafecisi? İslam bu, İslam. Kitap ve sünnet. Yol bu. Ama biz kolaycılığa gidiyoruz ya. Ya biraz okuyalım inşallah. Evet. Peki. Kale. Şimdi Abdullah Mesud dedi ki fekile, şimdi o anlatıyor ya. Fekile denildi. Ya Resulallah ela neteallemuha. Ya Resulallah biz bunu öğretelim mi? Fekal bela, evet evet. Yenbeği limen semiha en yetealleme. Bunu benden işitenin başkalarına öğretmesi gerekir. Evet. Gerekir. Evet. Diğer bir hadise ve aleyhisselam men elbeseullahu nimeten, Allah bir kimseye bir nimet giydirirse, yani bir nimet elbise veya bir nimet eline geçerse fel yüksir minel hamdi lillah, Allah çok hamd etsin. Ve men kesure zunubu, günahı çok olan fel yestağfir, istiğfar etsin. Ve men ebta'an rızkuhu, rızkı geciken, Allah bir türlü ya bir türlü paramı alamıyorum, edemiyorum, ya bir türlü kazanamıyorum diyen de fel yüksir min kavli la havle ve la kuvvete illa billah. Ha işte bu. La havle ve la kuvvete illa billah. Bir nimet geldi, elhamdülillah diyeceksin. Ondan sonra günah işledin, istiğfar edeceksin. Evet, rızkı konusunda, mali konuda darlık, sıkıntı çekersen la havle ve la kuvvete illa billah diyeceğiz. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim. Bunları bizi nail eyle. Şunları bitirelim inşallah. Evet. Şeyh Abdullah Eddehlevi Eşi'atül Lemaat adlı kitabında şöyle buyurmuşlardır. Meşayih ve ulemadan birçokları hastaların şifa bulup iyileşmesi, sıkıntıların kalkması, belaların defi, ihtiyaçların yerine getirilmesi, istek ve muratların meydana gelmesi için Sahih Buhari okuyup muratları yerine gelmiş, maksat ve gayene kavuşmuşlardır diyor.
Abdullah Dehlevi Hazretleri buyurmuş Eşşiatül Lemaat kitabında. Evet, Buhari Şerif okunur bela musibetler olduğu yerde belaların kalkması için. Muhaddis Seyyid Cemal Ustadi Asilüddin de şöyle de nakletmiştir. Ben Buhari Şerif'i mühim işler ve vakalar hususunda hem kendim için hem de başkaları için 120 kere okudum diyor. Şeyh Cemal Ustad Asilüddin. Okudum. Hangi niyetiyle okuduysam maksadım hasıl oldu ve isteğim yerine geldi. Mübarek Furi Tuhfetül Ehvezi şarihidir. İlim ehlinden birçokları hastaların şifa bulması, musibetlerin kalkması, maksatların hasıl olması için bu zamanda Buhari Şerif'in okunmasına cevaz vermişlerdir. Okuyacak kimseler bir araya gelip mesela bazısı birinci cüzü, bazısı ikinci cüzü, öbürü 3, 4, 5, yani Buhari Şerif'i 30 cüz yaparız. Herkese bir cüz veririz. Okuyup hatim yaparlar. Daha sonra hastaların şifa yap olması için, musibetlerin kalkması, isteklerin hasıl olması için dua ederler. Önemli, biz Efendi Hazretlerine böyle 30 cüz yapmıştık Buhari Şerif'i ve o toplanırdık. Efendi Hazretleri böyle çekyatı otururdu. Ona Fatih'te medresemizde Buhari Şerif okuduk. Allah Teala evet dostlarının evet şefaatini nail eylesin. Hastalarımıza şifaları ihsan eylesin. Ulema bununla hastanın iyileşmesi için Buhari Şerif'in tamamını okumanın rukiye, yani hastayı okuyup şifa dilemek olduğuna delil getirmişlerdir. İçinde şirk kelimesi ve manası anlaşılmayan bir kelime bulunmayan rukiye ittifakla caizdir. Babı rukiye var, ruka. Yani içinde şirk kelimesi olmayacak, manası da anlaşılma böyle yazılamaz da olmayacak. Bu caizde kaynak Tuhfetül Ehvezi Mukaddime, Tirmizi'nin şerhi. Evet. Amin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. İbadetlerimizi kabul eyle. Buhari Şerif'i Ya Rabbi memleketimizin başındaki felaketlerin define vesile eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi neler bize Ya Rabbi yol göstermişsen, öğretmişsen Habibin vasıtasıyla, dostların vasıtasıyla onlara temessük etmeye bizleri muvaffak eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. Zekatlarımızı, hayırlarımızı, sadakalarımızı, infaklarımızı kabul eyle. Hüsnü hatime cümlemize nasip eyle. Bu dualara mazhar eyle ya Rabbi. Allahümme inna nes'elüke tamamen ni'me ve devamel afiye hüsnü hatime ve ila şerefin nebi ve ali ve sahibi meşayihinel Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.